Evet abi, nasılsın görüşmeyeli?
<laughs> Teşekkür ederim.
Tişörtün çok güzelmiş.
Az önce <laughs> değiştirdim.
Niye terlemiş miydin? <laughs>
Tabii bir hafta oldu mu?
Oldu oldu ama nasıl çabuk geçiyor zaman ya.
15 15 dakika gibi geçti.
Vallahi billahi.
Çok çabuk geçiyor, evet.
Bir sözde konu bazında gideceğiz ama nedir konumuz abi?
Olsun. Konu konuyu açar. Uhrevi hayat.
Ölümden sonraki hayat.
Evet, biraz derin derin konulara girmeye başladık biz artık <laughs> haddimizi aşarak.
Yakında tarikat kuracağız.
<laughs> Biraz böyle cennet cehennem unsurlarından bahsedelim.
<laughs> Bize gelirseniz cennete gidersiniz. <laughs> Sorayım sana. Sence ölümden sonra hayat var mı?
Ben biraz şeye inanıyorum ya. Ölümden sonra hayat böyle reenkarnasyon gibi bir şeye inanıyorum galiba. <laughs> Cennet cehennem bir daha geleceğiz gibi bence.
Bence abi yani şimdi yani bana mantıken hani yok gibi gelse de bir şekilde bir dengeleme mekanizması olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü abi ben bakıyorum mesela insanların hayatlarına. Mesela işte savaş var, doğal afetler var, hayatını yaşayamamış çocuklar var.
Bir adaletsizlik var değil mi?
Çok kötü işkenceler çekerekten yaşamını kaybeden insanlar var. Ve yani hani illa birisinin kötülük yaparak değil. Mesela adam bir şekilde düşmüş mağaradan aşağı böyle baş aşağı kalmış. Bilmiyorum karşılaşmışsındır.
Evet ya. Biliyorum biliyorum.
Instagram'da sürekli önüme çıkıp duruyor.
Evet evet.
Adam işte 36 saatte orada yavaş yavaş ölmüş. Yani şimdi mesela ben bakıyorum böyle uykusunda 85 yaşında tık diye böyle saatin durması gibi ölen insanlar var.
Evet.
Bir de bu tür insanlar var. Abi arada ciddi bir uçurum var yani. Ölüm şekilleri, işkence çekme, hayat kalitesinin düşüklüğü, su bulamama, hijyen bulamama. Yani insanlar arasında çok ciddi bir uçurum var.
Evet.
Bunun bence bir şekilde dengelenmesi lazım. Bence şöyle bir şey olabilir. Şimdi bu tamamen teori.
Tabii ki.
<laughs> Yani bunu <laughs> hiç yani bunu bilimsel olarak araştırmadım ama şimdi
<laughs> Tamamen kıçımızdan uyduruyor. Koskoca doktorsun. Sen 35 sene okul oku gel burada. <laughs>
ama yani bu düşündüğüm eğer başımıza gelirse gerçekten çok korkunç olur. Ruhlar var abi. Ruhlar her insanın bedenine ve her hayvanın bedenine girip girip çıkıyorlar. Yani o herkes herkesin hayatını yaşıyor yani.
Evet. Ben buna benzer şeylere inanıyorum işte aslında bahsettiğim. Hani bilinç dediğimiz şey.
Mesela ben bir gün senin hayatını da yaşayacağım.
Evet.
Sen işte bir gün başkasının hayatını. Herkes sırayla herkesin hayatını yaşayacak. Ama en küçük karıncaya kadar o hayatlar hepsi yaşanacak.
Evet. Programın sonunda torbacımızın adresini vereceğiz. <laughs> Yani evet.
Ya ancak bu şekilde dengelenebilir ya.
Ben de şey diyorum hani şimdi bilinç dediğimiz şey aslında bedende ya.
Ama bu olursa çok korkunç olur.
Sen doğduğun zamanı hatırlamıyorsun değil mi? Yani en eski hatırladığın anın belki 4 yaştır. Hadi zorlasan 3 yaştır belki.
Bilinç dediğimiz şey insan bedeniyle gelişen bir şey. İşte hafıza, o memory, hani şeye attığın, bu anıları attığın şey.
Tabii.
Şimdi öldükten sonra o da duruyor ya, ama ruh senden çıktıktan sonra başka bir bedene girdiğinde o hafıza orada kaldığı için şeyi hatırlamıyoruz diye düşünüyorum ben. O ruh başka bir bedende tekrardan şey oluyor. O yüzden reenkarnasyona daha uygun benim mantığıma oturan şey. Dediğin gibi bir şeyi olmalı. Herkes her şeyi yaşıyor bence. Yani o ruh her şeyi yaşıyor gibi bir durum var.
Bir de yani şimdi ölümden sonra eğer hayat yok dersek gerçekten çok tatsız olur ya.
Değil mi? Bir de ona inanmak istiyoruz aslında.
Düşünsene. Yani evet şimdi ölüm öldün. Ne oldu? Karanlık taşa dönüştün yani.
Bitti. Evet. Yok.
Sıfırsın, yoksun.
Sıfır. Fiş çekildi.
Yani hiç yaşamamışsın gibi bir şeysin.
Bir de şey var ya Çağıl. Ameliyat oluyorsun. İşte narkoz.
Hı.
Narkozda sen hiç şey vakası duydun mu? Ben iki defa ameliyat oldum. Hani rüya gören falan gördüm mü? Benim için o dönem yok mesela. Hani narkoz kısmı yok. Yani narkoz verilirkenki kısmı hatırlıyorum.
Tamam, bir uyuduğun zaman da birçok şey yok.
Ben ama uyuduğumda rüya görüyorum. Çok sık da görürüm. Ama narkoz kısmı, o kısımlar bende yok. O anda fiş çekilmiş. Ölüm de buna benzer bir şey diye düşünüyorum.
Ama uyuduğun zaman gördüğün rüyaların hepsini hatırlamıyorsun. Çünkü yani kaç tane rüya görüyorsun, uyuyorsun saat 8 saat uyuyorsun camış gibi yani.
Evet. Bazı, evet, doğru. Doğru.
Kaç tane rüyayı hatırlıyorsun?
<laughs> Doğru.
En son belki bir iki tane gördüğün rüyayı maksimum hatırlarsın.
Sabaha karşı olanlar belki.
Onu da çoğu zaman hatırlamıyorsun. Ben eskiden çok rüya görüyordum. Son zamanlarda çok az görüyorum.
Çok yorgunken az az görülür bu.
Ve yani rüya görmek de güzel bir şeydir yani hani bilen bilir.
Güzel.
<laughs> Güzeldir ya.
Ben çok gerçekçi rüyalar görürüm bu arada.
E, <laughs> O rüyalarda da birçok kişi harcanmıştır yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Ve çok güzel rüyalar gördüm. Mesela bir rüyamı hatırlıyorum çocukken işte. Bir fotoğraf makinesi buluyordum çok güzel. Sonra bir kalktım sabah yok yani öyle bir şey. Rüya tamamen. Üzücü.
Evet.
Bazı rüyalarda hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor.
Tabii öyle oluyor. Yani tabii bu şey bilinçaltı. Yani anlatmak istediğim bilinç kısmı olmuyor ya ölümden sonra, o bilinçle kapanıyor ya.
Hı.
Ama o işte orada bitmemeli yani. Hani buna da inanıyoruz ya bir yandan da. Orada bitmemeli ya. Bu olmamalı yani. Bitti. Fiş çekildi, bitti. İşte
Bitti kardeşim dağılın Allah Allah ya.
biletler yandı.
<laughs>
<laughs> Yani böyle olmamalı ama şey değil. Bu cennet cehennem konusunda da duymuşsundur sen de. Cehenneme giden insanlar aslında ateşini kendi taşır falan diye, tam cümle bu olmasa da cümlenin aslında bulup yazarım videonun altına. Cehenneme gidiyorsan burada yaptıklarınla cehenneme götürdüğün odun o falan.
Hı. Abi olay o değil mi zaten? Burada yaptıklarından dolayı zaten cehenneme gidiyor.
Evet. Evet. Evet.
Mantık o zaten yani.
Yani sen taşıyorsun aslında.
<clears throat> Sen burada iyilik yapıyorsun yapıyorsun sonra yanlışlıkla aa cehenneme gittim.
Evet.
Cennet de cehennem de bu dünyada. Şimdi bu birazdan bunun antitezini de kendi işimde yaşadığım çatışmalardan vereceğim.
Ya çünkü hani biz seninle şöyle insanlar değiliz. Yani oturalım çayımızı içelim. Maç kaç kaç oldu falan. Yani ben bunu da konuşuyoruz ama sonra bir içimize dönüyoruz. Yani ulan ne olacak? İşte biz iyi insanlar mıyız?
Evet.
İyi insan ne demektir? İnsanın varlık amacı nedir?
İşte bu 40 yaştan sonra geliyor biliyorsun değil mi?
<laughs> İşte biz neye hizmet ediyoruz?
<laughs> Evet. Niye doğduk?
Ya niye doğduk biz bu kadar uğraşıyoruz ama bu hani değer mi falan filan.
Evet.
Yani bunları çok irdelediğimiz için kendi içimizde ben de tabii akşamları böyle yatağa kafamı koyunca bunlar geliyor aklıma.
Farkına varıyorsun bazı şeylerin.
Evet.
Yani bize çocukken öğretilen işte okuluna git, dersini çalış, işte şu okulu kazan, bu okulu kazandın, şu mesleği yap falan. Hani bunlar hep bize bir öğreti. Aslında o zaman düşünme şeyimiz yok. Bize ne yönlendirildiyse. İşte o 40 yaşın olgunluğu dediğimiz şey de o aslında. O zaman bir ayma geliyor. Bir dakika ya diyorsun. Hani ben bu sisteme sokuldum ama hani bunun bir amacı nedir? Yani böyle öğretildi bize ama.
Matrix'ten çıkan Neo gibi.
Evet. Değil mi? <laughs> Şey,
Kırmızı hapı içersen. Şimdi abi bu cennetle cehennem de bu dünyada var. Bir kere bu kesin.
kesin.
Olaylara bakış açın, şeklin.
Ben ona çok inanıyorum. Evet.
Yani kafanı ona göre kendini programlarsan gerekli şartlar oluştuğunda cenneti yaşayabilirsin bu hayatta.
Davranışın. Evet.
Cehennemi de yaşayabilirsin. Cehennemi kendine yaşatmak çok daha kolay. Cennet biraz daha zor. Olaylara bakış açını olumsuzlaştırırsan, her şeyi arka tarafından anlarsan cehenneme çok kolay ulaşıyorsun. Cennete uğraşmak için biraz daha çaba sarf etmen gerekiyor. Yani mesela adam sana bir şey yapıyor. Ona karşılık vermek yerine onu içinde olumlaman gerekiyor ve onu görmemen gerekiyor.
Evet. Evet. İşte kin dediğimiz şey aslında.
Kendi işi, evet, kinden, öfkeden, nefretten kurtulduğun anda hani şu an mesela ülkemizde çok fazla kutuplaşma var ya Eray.
Uzak kalmam. Bu da kolay bir şey değil tabii ki. Evet.
Yani işte sağcı, solcu, işte hükümetçi, muhalif falan.
Evet.
Yani Fenerbahçeli, Galatasaraylı, yani her anlamda ve bu kutuplaşmada özel olarak pompalanıyor, yani körükleniyor.
Aynen öyle. Tabii ki.
Şimdi insanlar birbirine karşı kutuplaştı, polarize oldu. Herkes birbirinden nefret ediyor. Asıl cehennem bu aslında. Biz şu anda ülkemizde dış güçlerin de baskısıyla bu cehennemi aslında yaşıyoruz.
Evet. Yaşıyoruz. Kimsenin kimsenin fikrine tahammülü yok falan. Aksi fikrine tahammülü yok yani.
Evet abi, yani böyle bir şey olamaz ya. Ya çok üzücü. Kendi kendimize yapıyoruz bunu.
Öyle öyle.
He, ama şimdi cennette cehennemde bu dünyadaysa eğer, yani hani olumlu düşün, her şey olumlu olsun.
Ben bu tip şeylerin temelinde sevgisizlik yattığını düşünüyorum. Sevgisiz büyüyen çocukların yönettiği bir dünyada yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Dünya genelinde söylüyorum. Ülkenin dışına çıktım. Sevgisiz büyüyen çocuklar ileride yani belki 100 yıl, 200 yıl sonra savaş falan da olacağını <coughs> düşünmüyorum ben açıkçası. Sınırların falan yani çünkü artık nesiller yeni doğan
Hangi konuda savaş çıkmayacağını düşünüyorsun?
yani şey anlamında çıkabilir, susuzluktu falan hani o tarz bir şey olabilir ama böyle sınırların bile kalkacağını düşünüyorum açıkçası. Yani 200 yıl sonra birilerinin önüne bu video düşerse <laughs> belki heykelim yapılabilir.
Yani yıllar sonra falan değil mi?
Tabii tabii çok biz görmeyeceğiz o zamanları.
Yani sınırlar nasıl kalkar? İşte bir takım büyük güçler bütün sınırları kendine dahil ederse.
Ya şöyle o abi şimdi bize biz bir dünyaya geldik bir öğretiyle öğretiler var ya yani oturmuş şeyler var. Şimdi 3 yaşındaki çocuk 3 yaşında işte Türkiye'de doğmuş bir çocuk 3 yaşında Afrika'da açlıktan ölmek üzere olan bir çocukla arkadaş olabiliyor. Yani hiçbir şey yok. Yani onlar bir ortama gelsinler, arkadaşlık yapabiliyorlar. Çocuklar aslında bu dünyada olması gereken şeyi doğru yaşıyorlar. Hep doğru soruları soruyorlar. Hep doğru davranışlar. Ya sevmediği biri onu kucağına aldığında ağlıyor falan ya. Çok dürüstçe bir şey aslında bu. Şimdi günümüz 300 yıl sonra, 400 yıl sonra bence şu olacak. Şimdi nesilden nesile de <laughs> nesilden nesile de hep böyle şey ayıklanıyor ya.
Dünyayı çocuklar yönetecek.
Daha iyi genler aktarılıyor ya yukarıya.
Hı.
Artık daha iyi genler aktarıla aktarıla daha bilinçli insanlar olacak ve o insanlar diyecek ki bir dakika, bu sınırlar niye var?
Bence öyle olmuyor da.
Ben bu dünyaya geldiysem bu dünya benim, her toprak benim de hakkım diyecek. Ama orada da şu başlayacak bence. Kaynaklar yetmeyecek bir şey olacak. İşte susuzluk atıyorum, işte gıda zaten şu an bile yetmiyor da orada da belki hayvani bir şey davranış başlayacak bu sefer. Nasıl hayvan işte önüne bir ciğer atıldığında kedi anasını babasını bile görmüyor, cırmıklıyor falan, ben yiyeceğim onu falan diyor. Öyle bir şeye evrilebilir belki. Biraz daha bilinçli olacak bence insanlar. Başka bir şeyin mücadelesine girilecek diye düşünüyorum.
Çok optimistik.
300 yıl sonra bu videoyu izleyenler <laughs>
Fazla. Yani <laughs> hani Türkiye'nin durumunu anlatan A Haber gibi bir şey gibi.
ben dünya global. Türkiye'den çıkmak istedim ben. Oraya girmek <laughs> istemiyorum. Soğuk oluyor biliyorsun.
Ekonomi çok iyi. Dünyanın durumu çok iyi.
Çok çok şükür.
Savaşlar bitecek. <laughs> Elhamdülillah. <laughs>
Çok da üzerine düşünmemek lazım ya bence.
Bu hani dedin ya sen çocuklukta sevgi görmemiş kişiler sonradan psikopata dönüşüyor diye. Bir de ara formlar var. Yani bunlar böyle çocuklukta sevgi görmüşler. Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında.
Hmm.
Ama Allah vergisi bir psikopatlık. Bir yani mesela bazı hastalıklar var direkt.
Dedesinin babasından kalma o işte. <laughs> Hani bir önceki bölümde konuştuk ya.
<laughs> Hayır hayır, bu insanlarda şey var.
Genleriyle alakalı.
Vicdan da aslında bakma sen bir genetik bir temeli var yani.
Var. Tabii.
Bazı hastalıklar var mesela. Genetik temelli bazı hastalıklarda kişi vicdansız, Allahsız, imansız, kitapsız oluyor. Mesela katil çıkıyor o hastalıklardan.
Ha.
Yani o mesela birisini öldürüyor geçiyor. Hiç arkasına bile bakmıyor. En ufak bir remorse şey yok yani. Adam böyle hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Ve bu illa bir hastalığa bağlı olmak zorunda da değil. Adamın kişisel genetik yapısı öyle. Hatta baktığın zaman bunun annesi ya da babası da biraz öyle yani.
Ha.
Bunların da tabii ki bu şiddet ortamının hazırlanmasında ciddi bir rolü var.
Mutlaka. Mutlaka var. Yetiştiğin aile, çevre, görgü, kural, hep şey. Coğrafya da çok önemli yani. Yani hani
Tabii tabii. Nedense bizim coğrafyada hep bunlar oluyor.
bizim coğrafyamız aslında çok zengin ya. İşte ben <laughs> şimdi A Haber'e. <laughs> Aslında çok zengin bir ülkeyiz.
Ya geçen gün Twitter'da bir post gördüm de çok hoşuma gitti. Diyor ki DNA testleri çıktığından beri cin sikme vakaları azaldı diyor. <laughs>
Eğitim, işte çevre, şey çok insanın gelişiminde, eğitimi demeyeyim de gelişiminde çok etki ediyor. Şimdi benim mesela doğup büyüdüğüm semtle şu an oturduğum semt arasında acayip uçurum var. Kültür farkı, yaşam biçimi, değerlere bakış açıları, işte duyarlılıkları falan uçurum var gerçekten. Ki İstanbul biliyorsun kozmopolit bir şehir. Yani bence hiçbir şehirle
Abi İstanbul bence artık şehir değil ya, ülke ya.
başka bir şehirle kıyaslanamaz yani. Geçen de bir arkadaşım İstanbul'la Ankara'yı kıyaslıyordu. Dedim sakın, hani hiç alakası yok yani. Çünkü o hani tamam o da büyük bir şehir ama İstanbul'da her kesimden insan var. Hani her ilçesi, bir yeri geçiyorsun, bir kavşağın bir öteki tarafına geçiyorsun, orada dünya değişiyor falan.
Ankara'da da vardır mutlaka böyle bir şey.
Var ama daha böyle ne bileyim atıyorum orada İç Anadolu kültürü yine bir çatıdır, tamam mı? Hani İstanbul'da öyle bir çatı yok. Güneydoğusu var, Trakya'sı var, göçmeni var falan, böyle çok karma bir şey. İnsanların çevresi de çok değişiyor. Mesela benim dedim yani doğup büyüdüğüm semtle şu an oturduğum semt arasındaki şeyde bile bir karşılaştığın insanlar, iş arkadaşın, iş arkadaşlarının sana kattığı ya da çalıştığın kurumun sana kattığı şeyler var. Mesela hep ben eleştiririm başka podcast programlarımda kurumsal hayatta bizi harcamalarından falan çok bahsederim ama bize kattığı olumlu anlamda da çok şey vardır. İnsanın ilişkileri, kendini ifade edebilme, işte karşındakini anlayabilme, psikolojik savaş, yani politik davranma, yani yavşaklık diyoruz ama <laughs> politik davranma diye evrilmiş. Hani bunları falan çok iyi şey yapabiliyorsun, etüt edebiliyorsun. Bu sana kattığı şeylerle de tabii bir toplumda bir statü kazanıyorsun. Ondan sonra gelip bu semtte oturuyorsun falan. Hani anlatmak istediğim aslında temel şu, dış etkenler çok etkili. Anadolu'ya gidiyorsun. Ben iş için çok gezdim. Adamla normalde oturup masada konuşmazsın. Çünkü anlamıyor seni falan ama herifte bir para var. Oranın şeyi aslında o. O da oranın eliti, tamam mı? Hani toprakları var, şeyi var, insanları yönetiyor, paraları işte para yağıyor adama. Yanımda böyle iş konuşuyoruz. Para sayma makinesinde tır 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 para sayıyor. Al oğlum bunu bilmem ne bankasına götür, yatır bilmem ne falan. Çevresel faktörler bence çok önemli. Şey denir ya hep, coğrafya kaderdir. Gerçekten kader yani. Hani kederdir aynı zamanda.
Coğrafya kederdir abi.
Ben buna çok inanıyorum. Şimdi Hollanda'da büyüseydik belki bir şeyde, bir bataklıkta bir şey yapıyorduk. Ne bileyim, Hollanda ne? Lale mi? Lale yetiştiriyorduk falan yani.
Hollanda yani.
Ve öyle mutluyduk. Şu an evet.
İlginç bir ülke Hollanda ya. Vallahi yani adamlar şu kadarcık ülke
Evet, bataklıktan şey yapmış. Kendine şey yapmış.
dünyanın tarımını yapıyorlar.
Ve futboldan mesela çok kazanıyorlar onlar. Mesela futbol sahası çok fazla var.
Çok kompakt bir ülke ya. Mikroçip gibi bir ülke ya.
Ya adamın derdi yok bir de. Hani adam ondan mutlu. O işte orada laleyi yetiştiriyor falan. Biz şu an mesela bu programı yapıyorsak da keyif alıyoruz evet ama bir yandan da kendimizi ifade etme şeyi var. İhtiyacından dolayı yapıyoruz aslında. Altyapısında bu var baktığın zaman. Beni birileri dinlesin, tamam, şey kaygımız yok.
Bütün Türkiye'ye ulaşsın, dinleyelim. Zaten öyle olursa linç yeriz falan, belki kapatırız da. Ama
Sen bu şeye hakimsin değil mi? Bu mahalleye, buralara.
biraz yani, çok değil.
Biraz karnım acıktı da bir şey yiyelim mi çıkışta?
Ha, o yeriz. Yeriz ya.
<laughs> Ne yiyelim?
<laughs> Tabii canım, olur. Buluruz.
Sen döner sever misin? Var mı burada güzel dönerci?
Severim. Vardır. Buraları keseceğiz mi bu arada?
Yo.
<laughs>
<laughs>
Fenerbahçe tarafı burası. Bilmiyorum. Bizim tarafı daha çok biliyorum.
Galatasaray tarafı.
Erenköy. <laughs> Galatasaray karşıda.
<laughs>
Buraları çok bilmiyorum ama buluruz. Vardır yani güzel dönerci.
Evet, ne diyoruz? Cennet de cehennem de bu dünyada.
Evet öyle.
<laughs> Yani evet.
Ateşinizi kendiniz götürüyorsunuz arkadaşlar. Bunu bilin.
Ya şu vatandaşlara bir mesaj verelim ya. Vallahi bak insanlarla birbirimizle düzgün geçinelim. Tersleşmeyelim. Trafikte, dışarıda gördüğümüzde, ne bileyim bir münakaşa yaşadığımızda kibarlıkla, hoşgörüyle halletmeye çalışalım.
Evet. Evet evet.
Çok fazla şiddet var. Şiddet pompalanıyor.
Hoşgörü bak.
Bakın bu bir politika yani. Bu şiddetlerin pompalanması, insanların birbirine düşürülmesi, şiddetin her türlü medya yoluyla, işte ne bileyim haber yoluyla, her türlü yola bize birbirimize düşürülmesi bir politika.
Hı.
Biz de bu oyuna geliyoruz şu anda.
Bravo. Ben böyle düşündüğüm için çoğu arkadaşım tarafından da apolitik olmakla itham edildim. Oysa ben benim okuduğum kitapları, benim siyasete olan hakimiyetimin yarısı bile değildir oysalar.
Şimdi ben bunları sen kendini aklayasın diye söylemedim.
<laughs> Hayır, şunu demek istiyorum.
Yani ben politik olmayın demiyorum yani.
Orada bile, hayır,
Ben politik olun ama hoşgörü çerçevesinde savaşmadan, yani birbirinizi dövmeden olun diyorum.
onu diyorum. Orada bile olmamalı. Yani iki kardeş aynı ana babadan doğan insan farklı takımı tutabilir. Farklı partiye oy verebilir. Farklı siyasi fikirleri olabilir. Bu kavgaya dönmemeli. İletişim halinde olabilmeliyiz. Dinlemeyi öğrenmeliyiz. Ben bunu söylüyorum sadece. Çok da bence büyütmemeliyiz ya. Yani ya bu gerçekten yakın tarihe bir bak.
Çok da şey.
Yani daha da geçmişe de bak. Çok eski tarihe de bak. Hep olmuş şeyler. Hep yani bundan 20 yıl 30 yıl önce kavga edilen, savunulan siyasiler şu an şeyde yok. Çoğu öldü falan gitti yani.
Yani ne yaparsan yap ölüyorsun kardeşim ya.
Hani aynen öyle.
Yani öleceğini bil, ona göre yaşa. Ayağını denk al yani. Maksimum yaşayan kaç sene yaşamıştır? 120 sene falan yaşamış yani. Zaten onun son birkaç senesi yani yani yüzden sonrası zaten <laughs> yani kavak ağacı gibi yaşamıştır o.
Tabii tabii. <laughs> Yaşamamıştır. <laughs> Öyle çok da bence hayatı o kadar ciddiye almamak lazım ya. Anı yaşamak lazım. Bundan sonraki bölümümüz de <laughs> şoka krem falan.
Anı yaşa. Soyunuyormuşuz.
<laughs> O zaman bizi izleyenlere teşekkür ederim.
Evet, şimdi bir de bu stüdyoyu bize sağlayan, sunan bu güzel ortamı, ses sistemini, kameraları, hepsini, bu stüdyoyu Medya Rubik ailesine çok teşekkür ederiz.
Evet, bize sağlayan ekibine çok teşekkür ederiz. Evet.
Sağ olsunlar. Bize böyle bir, evet, biz sürünüyorduk.
Bizi level atlattılar gerçekten.
<laughs>
<laughs> Yani gerçekten profesyonel bir ortam. Biz böyle şey olduk, böyle onarı olduk. Kendimizi daha iyi hissettik, daha motive olduk. Çok daha güzel programlar yapmak için, değil mi?
Evet. Yine az takipçili, az izlenmeli <laughs> programlarla karşınızda olacağız.
Geleceğiz, konuşacağız yani. <laughs> Ne konuşuyor lan bunlar deyip daha çok kafanızı açacağız yani. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.